Merhaba dostlar, ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte yeniden oynayacağız ve ayrıca aynı zamanda, evet, yarın Daft Punk konseri var ve biz de o günde canlı yayında olacağız. Yarın saat nasıl desem, dur bir dakika. Yarın saat 19, akşam 9'da canlı yayında olacağız. Herkesi bekleyeceğim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım fragmanı bir izleyelim. Evet. Oo. Evet, görüyorsunuz konser böyle olacak. Bayağı bir güzel bir konser bizi bekliyor ha. Bak konser çok iyi bak. Bir daha izleyelim. Evet bakın. Evet konser güzel. 1 GB'lık olmasına rağmen güzel. Epic Games burada iyi bir iş çıkarmış görünüyor. Zaten görüyorsunuz. Evet. Bir gün var ve biz de bir gün orada şey yapacağız. Evet. Biliyorsunuz zaten. Zaten bu üç de şöyle göstereyim bakın. Evet. 27 Eylül'de Türkiye saatinde saat 9'da olacak. Görüyorsunuz zaten. Biz de tabii bu 3 ay içerisinde eventler olacak. Evet, 3 tane event, yani 3 ayda 3 event olacak arkadaşlar. Ve biz de katılacağız. Hadi bakalım. Şimdi bir oyuna geçelim yeniden. Keyifli. Hadi bakalım. Geçelim. Bu arada mağazalara gitmişiz. Satın almadan önce ve kullanacak ve destek olmayı unutmayalım. Hadi bakalım. Evet, zaten burada görüyorsunuz. Daft Punk kozmetikleri var. Evet. Bakalım. Evet, şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz bakın. 8 sene olmuş. Evet, gözümüz yaşındı değil mi? 8 sene. Evet. Oğlum bak oyuna başladığımda var ya. Fortnite'in ikinci yıl dönümüydü ya. Vay be. Ne çabuk geçmiş ya. Ah be hocam. Ah be. Hadi bakalım.
Çok hızlı. Adamlar bir yerde pusuyor, sonra beklerler. Var mı bir tane fıstık? He? Yakmayacağım bir tane fıstık he? Hadi lan bir tane olsun be fıstık. <laughs> Biliyorum, hadi bakalım, hadi bekliyorum. Çok da pusucular ya. Anam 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 anam. İllüzyon mu budur be?
Bu ne oğlum ya? Oğlum ben ya mentalim gitti ya. Eyvah geliyor. Geliyor. Geliyor Allah aşkına ya. Gelme. Gelme. Gelme ya. Bu ne oğlum? Şunu. Mentalim gitti. Oha yuh artık ya. Bina da dikmeyin ya. Yuh. Oyunlar eğlenmek içindir arkadaşlar. <laughs> Evet, tarihi eser oldu artık. Bana bir tarihi oldu. Hadi bakalım. Şöyle. Man, damn man. Oh man.
Lan! Anam oğlum bu ne ya? <clears throat> Sanki 3. Dünya Savaşı. Allah Allah. Hocam durun, durun abi durun. Man, ne ya man? Hocam dur. Dur düşürmeye çalışıyorum. Şimdi. Oğlum bu ne böyle ya? Üçüncü Dünya Savaşı yemin ediyorum ya. Şurada biz mi? Alanda loot'umuz vardı ya. Ne oldu? Şunları falan filan alalım. Tamam. Güzel. Nerede? <clears throat> Hadi be. Pompalı. Oğlum bu ne ya?
Ya loot dedik, bok gibi loot ya, yemin ediyorum. Abi hiçbir loot mu yok ya? Sesinden yapabiliriz şeyler var. Çok güzel. Güzel. En azından ev. Ne hocam? Abi 4 kill daha lazım da şimdi. Dur bir dakika. Hadi bismillah. Çekinmeden. Kararımız net. Şunu aldık, hadi bakalım. Lazım olur. Çok güzel. Damn man. Hadi bakalım bismillah. Oğlum. Oğlum bu ne lan? Hey man. Bismillah. Allah yandık yandık aman yandık. Aman yandık Allah. Yandık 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 yandık. Ha! Ya aga ya. Öf. Şunun tipine bak, bu mu beni öldürdü ya? Ya biz bir şey koçum.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Öldük. Sonuçta itiraf edemeyiz zaten. Böylece. Bugün bu kadardı. Dev videoda abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Devde canlı yayında görüşmek üzere. Saat akşam 7'de canlı yayınımız var. Canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayınız. Ve hoşçakalın.